Eğer bağırsaklarınız çalışmıyorsa diye söyledim. Bağırsaklar çalışmıyorsa derken burada çok önemli bir şey var. Bunları sürekli kullanmak da bağırsak florası dediğimiz bağırsağın iç tabakasını bozabileceği için gene de doktor kontrolü altında kullanmanıza tavsiye var. Ama biz zaman zaman hakikaten bağırsakları çünkü durduğu zaman da kilo da duruyor. Bu da insanın motivasyonunu azaltıyor. Bunun için gene bir litre su alacağız.
Hı hı.
Ee, bunun için de yapabiliriz.
Tamam.
Bu bir litre sıcak suyumuzun içine veya bunu bir bardak içeceğimiz için bir bardak yapalım isterseniz. Bir bardaklık yapalım.
Peki, daha kısa.
Daha kısa yapalım. Bir bardaklık yapalım. Bunun içinde çok basit sinameke, hepimizin bildiği zaten bağırsakları çalıştıran bir şeydir. Ama dediğim gibi sürekli sinameke kullanmasını tavsiye etmiyoruz. Onun için haftada iki defadan fazla kullanmayacaksınız ve akşam yatarken kullanacaksınız bir sefer. Akşam yatarken haftada iki defa şöyle küçük bir tutam atıyoruz. İki, rezene. Rezenede bir problem yok. Rezenemiz de burada. Şundan da bir tutam koyuyoruz. Kişniş. Kişniş de hakikaten çok enteresan bir şey. Bu da bağırsaklarla ilgili özellik olan bir şeydir. Kişnişi koyuyoruz. Ve anasonumuz var. Anason da idrar söktürücü özelliği olan ee, bir bitki. Bundan da bir tutam koyuyoruz. Ve bunu bir de eğir o var. Eğir kökü. Eğir kökünden de eğir.
Eğir kökü. Bunu da bulabilir miyiz aktarlarda?
Tabii buluruz. Eğir kökü çok. Bundan da iki parça atıyoruz. Aşağı yukarı dört ya da beş dakika bu şekilde dinlendirmeye bırakıyoruz. Sonradan süzüyoruz.
Peki.
Haftada iki defa veya bir defa akşam yatarken bir bardak içiyoruz.